Merhaba. Sosyal medya üzerinden takipçilerimin sorularını yanıtlamaya devam ediyorum. İlk sorumuz: 51 yaşında ve 68 kiloyum. Merdiven inip çıkarken ya da biraz fazla ayakta kaldığımda sağ dizimde dayanılmaz bir ağrı oluşuyordu. Dizimi tam olarak toplamakta zorlandığım için doktora gittim. Doktor ileri derecede kireçlenme sebebiyle protez önerdi. Protez ameliyatı olmaktan korkuyorum. Bu süreçte robotik ameliyatları ile ilgili bazı duyumlar aldım. Robotik ameliyatın normal ameliyatlara göre avantajları nelerdir? Hangisi daha uzun ömürlü? Şimdiden teşekkür ederim. Hastamızın güzel sorusu için biz teşekkür ederiz. Günümüzde diz protezi ameliyatları iki şekilde yapılmakta. Birincisi manuel, yani geleneksel olan, ikincisi ise robotik. Manuel olanda hastalarımızı ameliyat öncesi herhangi bir hazırlık yapamamaktayız. Sadece röntgenine bakarak iki boyutlu plan üzerinden planlamamızı yapmaktayız. Bu da bizi bazı yanılsamalara götürebilmekte. Ancak robotik cerrahide ameliyat öncesi, ameliyat sırasında hastamıza herhangi bir şekilde tomografi ya da MR gerektirmeksizin haritalama yöntemiyle, en son teknolojideki robotik cerrahilerde bu mevcut. Haritalama ile 3 boyutlu hastamızın dizini bilgisayara yükleyebilmekteyiz. Bu yaptığımız 3 boyutlu yüklemeden sonra bunun üzerinde istediğimiz şekilde protezi hastamıza hiçbir zarar vermeden en doğru pozisyona getirebilmekteyiz. Böylece hastamızın ortalama bir diz değil, herkese yapacağımız gibi değil, sadece ve sadece kendisine özgü bir şekilde diz protezini yerleştirmekteyiz. Robotik cerrahide hastamızın kemiğine, yumuşak dokusuna daha az hasar vermekteyiz. Böylece ameliyat sonrası hastamızın ağrısı daha az olmakta, daha az kaybı yaşamaktayız ameliyat sırasında ve hastamız daha erken iyileşmekte. Hastamızın dizine göre, kendi dizine göre özgü yaptığımız cerrahi sonucu protez ömrü de kesinlikle uzamaktadır. Sosyal medya hesaplarım üzerinden sorularınızı yanıtlamaya devam edeceğim. Sorularınızı bekliyorum. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.